Sevgili İkizler Burcu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Eylül ayına niyet ederek tarot okuması yapacağım. Ama tarot kartlarına geçmeden önce arkadaşlar sizler için bir tane işaret kartı çekmek istiyorum. Bakalım kartlarımızın siz sevgili ikizler için nasıl bir mesajı var. Özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlar 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilir. Bakalım. Tembellik ve üşengeçlik. İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç. Bu mesaj sizin için de ve bu mesajı hayatınıza göre yorumlayın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız arkadaşlar. Büyücü kartı, Tılsım üçlüsü, İmparatoriçe kartı, Tılsım onlusu ve Tılsım şövalyesi. Özellikle de çalışan ikizler burcu ve terfi gibi bir beklenti içerisinde olan arkadaşlar. Bu dönemde beklediğiniz gelişme nihayet oluyor. Aslında uzun zamandır bekliyor musunuz? Çünkü geciken bir hak ediş var burada. Geciken bir gelen haber, gelen müjde var. Ama şöyle söyleyeyim, hem siz hem aileniz çok büyük bir sevinç, çok büyük bir mutluluk yaşayacaksınız. Ve bu terfiyle beraber arkadaşlar gelir kapınızda da artış olacak diyor kartlarımız. Ve enerjiniz yükseliyor arkadaşlar. Özgüveniniz artıyor. Böyle insanlara emir verdiğiniz bir pozisyona yükseleceksiniz ve büyücü kartı diyor ki hak ettiğiniz bu. Çünkü kendi potansiyelinizi kullanabileceğiniz bir fırsat sunulacak size sevgili ikizler. Çok güzel bir gelişme yaşayacaksınız bu dönemde. Bakın hem enerjiniz maddi ve manevi güzel gelişmeleriniz var. Çalışan ikizler burcu, özellikle de terfi bekleyen arkadaşlar. Geç olsa da beklediğiniz müjde geliyor sizler için. Kupa Kralı, Tılsım Beşlisi, Güç Kartı, Kupa İkilisi ve Kupa Prensi. Şimdi İkili ilişkisi olan, evli olan arkadaşlar, bir kavga tartışma yaşadınız veya yaşayacaksınız. Yaşadınız ise bu dönemde bunun etkisi içerisinde olacaksınız diyor kartlarımız bizlere. Bakın iki tarafında duyguları karşılıklı yoğun ama karşı tarafta böyle kendi duygularını ifade edememe gibi bir durum var. Belki de aranızdaki sorunların temeli budur. Yani karşıdaki kişinin kendi duygularını ifade edememesi. Ve güç kartı diyor ki evet bu sorun yaşandı veya yaşanacak. Her iki durumda da arkadaşlar bu ilişkinin kontrolü sizin elinizde olacak diyor kartlarımız. Çünkü siz daha baskın karakterlisiniz. İkili ilişkinizde veya evliliğinizde. Karşılıklı bir konuşma, gelecek olan bir özür, bir hata anlama ve tekrar bir barışma. Bu barışmanın neticesinde de artık ilişkinin kontrolünün sizin elinizde olması. Dediğim gibi bu kişi biraz duygularını ifade etmekte zorlanan ama ailesine, sevdiğine değer veren, önem veren bir kişi. Sadece biraz tartışma yaşanmış diyor kartlarımız. Bir kart daha çekelim bakalım. Aslında güçlü bir birlikteliğiniz var. Bana kartların enerjisi maddi kaynaklı da olabileceğini söylüyor bu tartışmanın. Bakın. Maddi kaynaklı arkadaşlar. Bir ikilemde kalınmış iki taraf içinde bir ortak yatırımı olabilir. Ortak bir bütçeden habersiz bir harcama yapılmış olabilir. Olasılıklar dahilinde söylüyorum. Ya da karşı tarafın savurgan olması sizi artık böyle ikilemde sokuyor. Maddi olarak zarar görmenize neden oluyor. Aile içi huzursuzluklara veya ilişkinizde huzursuzluğa neden oluyor. Ve bu durum arkadaşlar bir tartışma ama bu dönemde kişi hatasını anlıyor ve gelecek olan bir adımla beraber karşılıklı bir konuşma ve artık bu ilişkide kontrolün sizin elinizde olması arkadaşlar. Zaten demiştim bana daha çok maddiyatla ilgili bir enerji vermiş. Bakalım sevgili ikizler kartlar başka bizlere sizler için neler söyleyecek. Adalet kartı, değnek kralı, kılıç ikilisi, asılan adam, değnek kraliçesi ve aziz kartı. Arkadaşlar şunu söyleyeyim çok net bir şekilde. Uzun zamandır sabırsızlık içerisinde olduğunuz, size ihanet eden, bunu sadece ikili ilişki olarak düşünmeyin. Aile içi bir ihanet olabilir, bir arkadaşlık ihaneti olabilir, çalıştığınız ortamda bir kişi tarafından görmüş olduğunuz bir ihanet olabilir. Bu kişiye karşı yoğun bir sabırsızlık enerjisi besliyorsunuz. Aslında yoğun bir öfke içerisindesiniz ve bir ikilemdesiniz. Acaba ben de bir şey yapsam mı yoksa ilahi adalete mi bıraksam diye. Aslında adam kartı zaten pasif bir süreci temsil eder, bir durağan süreci temsil eder ve bu durum arkadaşlar biraz sinirlerinizi bozmuş olsa da yaşadığınız durum, bakın bu yaşanmış, bu dönemde ilahi adalet tecelli ediyor ve ahlarınız, beddualarınız tabiri caizse tutuyor arkadaşlar. Bakın aziz kartı, kişi ettiğini bulacak. Yaptığı haksızlığın karşılığını bulacak. Dualarınız kabul oluyor. Size yapılan haksızlık karşılığını bulacak arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Fevri çıkışlardan, fevri kararlardan uzak durun. Haklıyken haksız konuma düşmeyin. Bakalım kartlarımız başka neler söyleyecek bizlere, sizler için. Tılsım Prensi, Kılıç Üçlüsü, Tılsım Altılısı, Kader Çarkı, Kılıç Beşlisi ve Değnek İkilisi. Arkadaşlar siz daha önce birisine bir borç vermişsiniz, bir yardımda bulunmuşsunuz ve bu kişiden bir karşılık gelmemiş. Yani verdiğiniz borcu size geri vermemiş. Konuşamadım, özür dilerim. Ve bir hayal kırıklığı yaşamışsınız bu kişiye. Çünkü bu kişiye karşı böyle bir güven besliyormuşsunuz aslında. Ama bu dönemde arkadaşlar bu kişinin tabiri caizse gerçek yüzünü göreceksiniz. Çünkü uzun bir mücadele neticesinde bu kişiden para alacaksınız ama direkt bu kişi vermeyecek arkadaşlar size paranızı. Ortak bir tanıdığınız, bakın yakın akrabalık içerisinde olan bir durum olabilir. Çünkü ortak bir kişiden gelecek bu parası. Yani o kişinin ailesinden bir kişi de size borcunu getirebilir. Ama diyor ki kartımız bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız bu kişiye karşı. Bakın bir ihanet, bir hayal kırıklığı ve değnek ikilisi. Artık bu kişiyle ilgili bir karar vereceksiniz arkadaşlar. Ya bu kişiyle aranıza bir mesafe koyacaksınız ya da bu kişi tamamen hayatınızdan çıkaracaksınız. Paranızı alacaksınız ama direkt bu kişiden değil, bu kişinin ailesinden birinden arkadaşlar. Evet sevgili ikizler, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.